iki bin yirmi dört yılının öncelikle herkese sağlık, huzur getirmesini temenni ediyorum. iki bin yirmi dört yılı ile ilgili benim şahsi beklentilerim iki bin beş yüz ile üç bin bandında. Geçen sene hatırlarsanız bizim ana mottomuz beşinci aydan, yani Mayıs ayından beri, Mayıs iki bin yirmi üçten beri altın iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi üç T L olacak diye sürekli söyledik bunu. Ve bunun da olduğunu gördük. Hatta iki bin elli bandına kadar geldiğini gördük iki bin yirmi üç yılında. Aynı şekilde, e, iki bin yirmi dört yılında da altın fiyatlarının iki bin elli bandında olduğunu görüyoruz şu anda ama kademeli olarak iki bin yüz, iki bin iki yüz, iki bin üç yüz, iki bin beş yüz ay ay artarak, e, devam edeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılına iki bin fiyatıyla girdiğimiz için hızlı bir çıkış olduğunu söyleyebiliriz ama şu anda bir frenleme geldi. Nasıl bir frenleme geldi? iki bin elliye kadar hızlı bir şekilde çıktı. Şu anda iki bin elliye zemin yaptı. Bu zeminini koruyor. Nereden baksak on gündür iki bin elli bandında devam ediyor. Bunun artık yukarısının olduğunu, e, öngörümüz, e, yetiyor. Çünkü bir yandan ons fiyatı iki bin ons bazında ba-, sabit kalıyor. iki bin yüz, iki bin elli onsa doğru gitme durumu var. Aynı şekilde de döviz fiyatları da bunu destekliyor. Yani dolar şu anda otuz bandını geçti. otuz buçuk bandına doğru gidiyor. Aynı şekilde euro da otuz iki buçuk, otuz üç bandına doğru gidiyor. Küresel bazda da aynı şekilde hem Ukrayna-Rusya tarafındaki yaşanan sıkıntılar, bir yandan aynı şekilde Filistin'le İsrail arasındaki bu gerilim sıkıntılı, e, savaş ortamı, e, İsrail'in yaptığı, Gazze yaptığı zulüm, e, devam ettiği sürece, e, ve dünyadaki ekonomik şartlarında biz gelen müşterilerimizle burada konuşuyoruz. Sadece Türkiye'de enflasyonist bir ortam yok. Yani aynı zamanda Avrupa'dan gelen müşteriler olsun, diğer ülkelerden gelenlerle konuştuğumuz zaman da her yerde ciddi bir enflasyonun olduğunu görüyoruz. Ve bu tarz durumlarda her zaman en güvenli liman altındır. Altın yatırımcısının, e, iki bin yirmi dört yılında emtia yılının boğa yılı olduğunu söylüyorlar. Yani ne demek bu? İnsanların iki bin yirmi üç yılından daha çok iki bin yirmi dört yılında da, e, yatırım araçlarına daha da çok yöneleceğinin öngörüsüdür bu. Yani insanlar altındır, gümüştür ve bunun gibi değerli madenlere daha çok yönelecektir. Çünkü insanlar artık güvenli liman aramak durumundalar. Ellerinde fiziksel altını tutmak için bütün çabayı harcıyorlar. Biz de bunu zaten işlerin yoğunluğundan görüyoruz. Yaz ayındaki işimizin hani kış ayında da olduğunu devam ettiğini görüyoruz. Çünkü elinde artık bin T L'si olan vatandaşımız bile, e, gelip bununla altın döviz alıyor. Bu yüzden de çıkışında zaten arz talep dengesine baktığımız zaman da çıkışında devam edeceğini öngörebiliriz. En son güncel fiyatları da vereyim ben size. yirmi iki ayar bileziği bin dokuz yüz bandında satıyoruz. bin sekiz yüz altmış bandında alıyoruz. Çeyreği üç bin dört yüz bandında satıp üç bin üç yüz bandında alıyoruz çeyreği. E, ata altını on dört bin bandında satıp on üç bin yedi yüz bandında alıyoruz. Külçe altında iki bin altmış bandında satıyoruz.
iki bin kırk beş bandında alıyoruz. Güncel fiyatlarımız da bu şekilde. Dediğim gibi Ocak ayı e, altının iki bin lirayı gördü. Oradan da iki bin elli beş liraya has bazında çıktığının bir ay oldu. Bundan sonraki dönemde de artık e, hızlı bir şekilde zaman geçtiği için e, belki Ocak, Şubat, Mart aylarında iki bin bandında, iki bin iki yüz bandında devam edebilir ama asıl yaz aylarına girdiğimiz beşinci ay, altıncı ay, yani yılın e, ilk çeyreğini geçtikten sonra altının yine hızlı bir çıkışa, e, ralliye e, doğru gideceğini öngörüyoruz. Dediğim gibi bizim iki bin yirmi dört yıl beklentimiz tabanda iki bin beş yüz, tavanda da üç bin liradır. E, her zaman her röportajda söylüyoruz. Altın alın, altında kalın. Gücünüz neye yetiyorsa, yarım gram bile olsa bunu kenara koymaya bakın. Bu yıllık bazda size çok güzel getiri sağlayacaktır, kazanç sağlayacaktır.